Arabanın start-stop sistemi hakkında keşke daha önce bilseydim dediğim şeyler ve siz de bilmelisiniz. Tamam, işte olay şu. Modern start-stop sistemleri yakıt tasarrufu yapmak ve egzoz dumanını azaltmak için tasarlanmıştır. Peki, motorunuza zarar verir mi? Kısa cevap, hayır. Bu sistemler oldukça dayanıklıdır. Sık sık dur kalklara dayanacak şekilde güçlendirilmiş marş motorları ve akülerle gelirler. Ayrıca günümüzde kullanılan motor yağları bu döngüler sırasında motorunuzu korumak için özel olarak üretiliyor. Ama dikkat! Eğer sürekli yoğun trafikte araç kullanıyorsanız motorunuzdaki aşınma ve yıpranma biraz daha fazla olabilir. Her şeyin sorunsuz çalışması için düzenli bakım çok önemli. Yani endişelenmeyin. Start-stop sisteminiz düşündüğünüz gibi motoru mahveden bir şey değil. Akıllıca araç kullanmaya devam edin ve yolculuğunuzun keyfini çıkarın. Arabanız hakkında başka sorularınız mı var? Yorumlarda bize yazın. Daha fazla araba ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yollarda görüşürüz.